Arkadaşlar merhaba. Bugün size Viktor Hugo'nun Sefiller adlı e, romanını tanıtacağım. Bu kitap muazzam bir kitap. Muhtemelen birçok kişi okumuştur. Okumayanlara kesinlikle okumalarını tavsiye ediyorum. E, kitabı yirmi yıl önce okudum. Kızımın okuması için birkaç ay önce aldım. Kızım kitabı okudu ve e, karakterlerinden ve olaylardan çok e, heyecanla bahsediyordu. Tabii aradan çok uzun zaman geçtiği için e, kitaptaki karakterler ve olaylar üzerinde çok yorum yapamadım. Kızımla kitabın üzerine konuşabilmek için, e, fikir alışverişi yapabilmek için e, tekrar okumak istedim. Okudum. Gerçekten sürükleyici bir kitap. Normalde kitapları ikinci kez okumam. E, ama ikinci kez okumama rağmen hiç sıkılmadım. E, çok sürükleyici, güzel bir kitap. Kesinlikle herkesin, herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.